Sağlık Bakanlığı iki bin on dört yılından itibaren altmış ayını doldurmuş ana sınıfı çocuklarında başlamak üzere çocuklar ilkokul dörde gelinceye kadar her altı ayda bir flor verniği uygulaması planladı. E, bu flor verniği uygulamasının şöyle bir avantajı var. Çocuklardaki diş çürüğü riskini azaltıyor. Yani koruyucu bir uygulama bu. Eğitimin, iyi bir ağız bakımının yanında eğer ki özellikle yüksek çürük riskli çocuklara flor verniği uygulanırsa çocuklarımızdaki çürük oluşma riskini azaltmış oluyoruz. Flor verniği, bir diğer deyişle florürlü cila uygulaması çocuklarda çürükten korunma amacıyla yapılıyor. Ne oluyor? Çocuktaki diş yüzeyindeki demineralizasyon dediğimiz iyon dengesinin bozulduğu durumlarda, yani çürük başlangıçlarında çürüğü durduruyor. Bir diğer yararı da dişi remineralize ediyor. Yani kaybolan dokunun tekrar kazanılmasını sağlıyor. Bunun dışında bakterilerin dişe tutunmasını azaltıyor. Son derece faydalı bir uygulama. E, çürükten korunmak için özellikle ağzımızda çürük varsa çocuklarımıza bu uygulamayı altı ayda bir olmak üzere yapılmasını öneriyoruz. Sosyal medyada florürlü verniğiyle, vernikle ilgili çok sayıda yanlış haber var aslında. Flor verniğinin zeka geriliğine neden olduğunu söyleyen haberler var. Flor verniğinin tiroidde biriktiğini söyleyen, flor verniğinin hipofizde biriktiğini söyleyen yanlış haberler var aslında. Bunlar e, altına baktığımızda, çalışmanın içine girdiğimizde doz olarak normalin on katı, yirmi katı e, yapılmış çalışmaların sonuçları. E, ama biz buna kliniğe, biz bunu kliniğe uyarlayarak doğrudur diyemeyiz. Bizim önerdiğimiz diş macunu veya florürlü vernikteki flor miktarı optimum doz ve e, hekim tarafından uygulanabilen son derece güvenli bir doz. Halbuki çalışmaların içine girdiğimizde sadece başlığını okuyarak değerlendirmemeliyiz çalışmayı. Çalışmanın sadece özetiyle değerlendirmemeliyiz. İçeriklerine baktığımızda normalin on katı, yirmi katı ihtiva ediyor dozlar. Bu bilgilere de o yüzden doğru diyemeyiz. Sosyal medyadaki, medyadaki haberlerin çoğu yanlış ne yazık ki.
Aileler korkularında e, çok haklı değiller. Aileler flor verniği uygulamasından korkmamalılar açıkçası. Hekimin önerdiği doz aynı antibiyotik uygulamalarında olduğu gibi optimal doz. Yani ya, yarar zarar değerlendirdiğinizde çürükteki bakterinin daha fazla zararı var çocuk için. O yüzden çürüğe karşı korunmada florürlü vernikten destek alınmalı mutlaka. Son zamanlarda aileler organik diş macunlarına eğildiler. E, organik diş macunu kullanımında inanılmaz bir artış var. Ancak bu doğru bir bilgi değil yine. E, aileler hekimin önerdiği dozda floru içeren diş macunları kullanmalılar. E, bizler neyi takip ediyoruz? Avrupa ve Amerika Çocuk Diş Hekimliği Birliği'nin e, bazı senelerde güncelleme yaparak yayınladığı kanıta dayalı bilgileri içeren e, rehberler var. Biz bu rehberleri takip ediyoruz ve iki bin on sekiz yılında konuyla ilgili Amerika bir güncelleme yaptı ve dedi ki halen florlu diş macunu kullanmalısınız dedi. Çok yeni bir bilgi geldi. iki bin on dokuz Kasım ayında Avrupa bir güncelleme yaptı ve normalde biz dişler çıkar çıkmaz ağıza sürer sürmez beş yüz P P M flor içeren diş macunu önerirken bize son bilgi dedi ki bin P P M flor içeren diş macunu kullanın, çocukları da buna yönlendirin diye çürükten korunma amacıyla bu macunların kullanılmasını öneriyoruz. Organik diye alınan pek çok diş macununun içeriğinde, içeriğinde başka kimyasallar da olabiliyor ne yazık ki. Çürükten korunmak için sadece florürlü diş macunları veya sadece flor vernikleri yeterli değil. Çocuk beslenmesine de dikkat etmeli, sabah akşam diş fırçalamalı mutlaka. Bunun dışında da hekim eğer uygun görüyorsa altı ayda bir flor verniği uygulaması yapmalı. Bunu son derece önemsiyoruz. Beslenmeyi çok önemsiyoruz. Okullarda kantinlerle ilgili yapılan yeni bir proje var yine. E, bunu da çok önemsiyoruz. Çocuk çürük yapıcı gıdalardan uzak tutulmalı. Şeker, çikolata, cips, abur cubur, e, şekerli içecekler, asitli içecekler bunlardan olabildiğince uzak tutulmalı ve geç tanıştırılmalı. E, hepsi bir bütün olarak değerlendirildiğinde biz iyi bir ağız diş sağlığından bahsedebiliriz.